Değerli basın mensupları, sizleri ve Yüce Türk halkını saygıyla selamlıyorum. Biliyorsunuz 2022 yılını çok yüksek elektrik ve doğalgaz zamlarıyla karşıladık. Enerji ve Tabii Kaynaklar Komisyonu üyesi ve bir elektrik mühendisi olarak bu konudaki tartışmalar üzerine görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Hükümetin enerji politikalarında önemli gördüğüm üç sorundan bahsederek başlayayım. Birincisi, enerjide dışa bağımlı politikalarda ısrar etmesidir. İkincisi, enerji kullanımında çevreyi ve doğayı bilinçsizce ve hoyratça kullanmasıdır. Üçüncüsü ise enerjiyi bir rant alanı olarak görmesi ve saydamlıktan uzak tutmasıdır. Türkiye, 80'li yıllardan beridir önemli ölçüde ithal enerji kaynakları kullanmaktadır. Petrol, doğalgaz ve kömürü ithal ediyoruz. Evet, bir ülke her zaman kendi kendine yetmez. Bunun neredeyse imkanı yoktur. Fakat elimizden geldiğince enerjide daha az bağımlı olmalıyız. 1990'larda %51'lerde, 2002'de %67'lerde olan enerji arzında dışa bağımlılığımız 2018'de %72 seviyesine yükselmiştir. Hükümetin başta rüzgar ve güneş olmak üzere yenilenebilir enerjinin payının artırılması konusundaki gayretlerini olumlu karşılıyoruz. Ancak bu rakamlara göre çok daha fazlasını yapmalıyız. Ayrıca TÜİK verilerine göre 2017'de enerji ithalatımız 37 milyar dolar iken 2018'de 43 milyar dolara yükselmiş. 2019'da da bu seviye devam etmektedir. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı raporu 2022, 2023 ve 2024'te de bu bedelin 40 milyar doların üstünde kalacağını söylüyor. Dünyada enerji fiyatlarındaki artışa bakılırsa çok çok daha fazlasını ödemek durumunda kalabiliriz. Özellikle doğalgazda tamamen dışa bağımlıyız. Bu konuda 10 Aralık 2020 tarihli Enerji Bakanlığı bütçe konuşmamda aynen şunları söylemiştim. Dışa bağımlı olmanın birçok sakıncası var. Doğalgaz tedarik ettiğimiz ülkelerin fiyatları artırması. Ayrıca herhangi bir kesinti veya siyasi sıkıntı olduğu durumda karşılaşacağımız sorunlar önümüze engeller çıkarabilir. Bu yüzden doğalgaz depolama faaliyetlerinin yeterli olması gereklidir. Bu konuda yapılan yatırımları olumlu buluyoruz. Ama 4 milyar metreküplük doğalgaz depolama kapasitesinin daha da artırılması gerektiğini düşünüyoruz. 7 Aralık 2021 tarihli bütçe konuşmamda da şöyle demiştim. Bahsi geçen doğalgaz depo kapasitesi en az 16 milyar metreküp olmalıdır. Kısacası muhalefet olarak uyarımızı ve çözüm önerimizi yapmışız. AK Parti programına ulusal çıkarlarımızı koruyarak enerji arzının güvenliğini ve devamlılığını sağlamak hedefini koymasına rağmen tamamen farklı bir uygulamaya gitmiştir.
Dışa bağımlılıkta bir diğer sorun da yapılan anlaşmaların saydam olmamasıdır. Yapılan sözleşmeler gizli deniyor ama fatura millete ödetiliyor. Milletin ödediği verginin kuruşu kuruşuna hesabının verilmesi lazım. İktidarın enerji yönetimi konusunda sorunlu gördüğüm ikinci husus ise enerji ve tabii kaynaklar üretiminde ve kullanımında çevrenin, doğanın, havanın, suyun hoyratça tahrip edilmesi, hatta katledilmesidir. Yer altında, yer üstünde ne varsa verimli, verimsiz bir an önce satıp savmak üzerine kurulmuş, geleceği hiç düşünmeyen bir yaklaşımdır. Bu politikalarla kısa vadede para kazansanız bile uzun vadede kaybedersiniz. Çünkü bu politikalar sürdürülebilir değildir. Değerli basın mensupları, üçüncü problemli husus elektrik özelleştirilmelerindeki yanlışlıklar ve onların yol açtığı sorunlardır. Ülkemizde elektrik üretim ve dağıtım tesislerinin çok büyük kısmı özelleştirildi. Dağıtım firmaları yatırım ve teknoloji getirmek yerine fatura kesme şirketleri gibi çalıştılar. Yüksek elektrik talebi beklentisiyle teşvik edilen yatırımcılar hızla yurt dışından kredi kullanarak doğalgaz çevrim santralleri yaptılar. Ancak gelişen koşullarda bu elektrik üretimi pahalı hale gelince kredileri ödeyemediler. Tabii bu ödenemeyen batık krediler de kapasite kullanım bedeli olarak ya da vergi olarak vatandaşın faturasına yansıtılmaktadır. Geçen gün ünlü bir gazeteci EÜAŞ'ın ürettiği elektriği dağıtım şirketlerine 24 kuruştan sattığını yazdı. Bu ucuz fiyat firmalara mı destek, halka mı sübvansiyondur? Açıklanması gerekiyor. Özelleştirmeleri yaparken elde edilen bedelleri bir fona koyup kara günlerde kullanmayı akıl edemedik. Kısacası özelleştirmeler devlet eliyle özel şirketlere garantili rant aktarımına dönüştü. Özelleştirmede bu kadar başarısız olmuşken iktidarın TEİAŞ'ı da halka arz yoluyla özelleştirmeye kalkması nasıl açıklanabilir? TEİAŞ, kar amacı gütmeyen bir tekel konumundadır ve ülkenin yegane enterkonnekte sisteminin operatörüdür. Yani çok stratejik bir kurumdur. Bu halka arz kararından hemen vazgeçilmesi gerekir. Şu anda halkımız zaten enflasyon belasıyla boğuşuyor, karnını zor doyuruyor. Son bir yılda akaryakıt çeşitlerine %100, konutlardaki doğalgaza %35 ve elektriğe %70 ila 158 arasında zamlar geldi. Özellikle elektrik fiyatlarındaki zamlar kademeli fiyatlamaya geçilince fahiş denilebilecek bir düzeye yükseldi. Bu yapılan son değişiklikle bir karmaşa da ortaya çıktı.
Aralık ve Ocak ayını kapsayan faturalarda paçal fiyat uygulamasına gidilince vatandaşın faturaları anlaması imkansız oldu. Bakanlık da bu durumu sadece seyretti. Faturalandırmada esas alınan aylık 150 kWh ya da günlük 5 kWh kademe limiti bir ailedeki standart beyaz eşyaların kullanımı ile kolayca dolabilecek bir limit. Dolayısıyla hemen hemen tüm haneler yüksek tarifeye geçmiş durumda olacaklar. Halbuki orta ve alt gelir grubundaki ailelerin düşük tarife ile faturalandırılmaları esas olmalı. Kademeli fiyat artışları akıllı sayaç kullanan üçlü tarifeye uygulanmadı. Oysa gece tarifesine de kademeli fiyat uygulanarak gece kullanıp teşvik edilebilirdi. Eskiden faturalar detaylı gelir, biz de kullanıcı olarak her kalem hakkında bilgi sahibi olurduk. Bu detay kalktı ve öncesinde her itiraz edilen konu kaldırılmış gibi yapılıp başka bir kalemin içine gizlendi. Yılbaşı zamları özellikle esnaf ve sanayiciye çok ağır mali külfet getirdi. Sanayici ve esnaf adeta kan ağlıyor. Bu durumda nasıl rekabetçi üretim yapacaklar? Bir de ölümü gösterip sıtmaya razı etmek gibi elektrik ve doğalgaz kesintileri başladı. Gazetelerden okuyoruz. İzmir Kemeraltı esnafı isyan noktasına gelmiş. Muğla'da bir vatandaş dağıtım şirketinin kapısına siyah çelenk bırakmış. Adıyaman'da bir vatandaş faturasını yakmış. Organize sanayilerde işçiler ücretsiz izne çıkarılmış. Sonuçta enerji yokluğu ülke ekonomisini can damarından vurmaya başlamış. Hükümet hala dolar bazında enerjimiz ucuz sloganı peşinde. Vatandaş dolarla mı maaş alıyor? Almanya'da asgari ücret 1585 avro. Hollanda'da 1725 avro. Yani 24-26 bin lira. Hükümetin bu faturaların halkın alım gücünün çok üstünde çıktığını kabul etmesi lazım. Aslında bu yaşanan kriz enerji krizinden öte bir döviz krizidir. Döviz olmayınca dışarıya bağımlı tedarikte sorun yaşanıyor. Döviz yokluğu TL bolluğu ile telafi edilmeye çalışılıyor. Bol TL basınca da enflasyon hortluyor. İmtiyazlı ihalelerle gelirleri dolar bazında garanti edilen küçük bir azınlık zenginleşiyor. Ama kaçınılmaz olarak hepimiz fakirleşiyoruz. İktidar enflasyon ve hayat pahalılığını önlemek için üretimi artırmak gerektiği halde tam tersini yapıyor. Esnafın ve sanayicinin elektriğini ve doğalgazını kesiyor. Üretimi durduruyor. Enflasyonu düşürme işini de habire değiştirdiği TÜİK başkanlarına havale ediyor. Maalesef bu öngörüsüz ekonomi ve enerji politikaları ile ne elektrik ne de doğalgaz faturaları azalır ne de enflasyon düşer. Çözüm yok mu? Elbette var ama iktidarın bugünkü politik yanlışlarıyla, hatalı tercihleriyle, rantiyeci uygulamalarıyla olmaz. Enerjide temiz ve dürüst bir sayfa açmanın zamanı gelmiştir. Konuşmama son vermeden önce çözüm önerilerimizi belirtmek istiyorum.
Enerji konusu bir milli güvenlik meselesi haline gelmiştir. Bu yaklaşımla elektrik özelleştirme ve dağıtım firmalarının denetimi çok yakından yapılmalıdır. TEİAŞ halka arz işleminden derhal vazgeçilmeli. TEİAŞ'ın kar amacı gütmeyen kamusal niteliği devam ettirilmelidir. Güneş ve rüzgar enerjisi katkısını daha da artıracak girişimler harekete geçirilmelidir. Doğalgaz depolama tesislerinin tamamlanmasına öncelik verilmelidir. Yeterli depo imkanı derhal sağlanmalıdır. Acilen bir enerji fonu oluşturulmalıdır. Akaryakıt, elektrik ve doğalgaz zamları makul seviyelere çekilmeli, gelecek zamların bir kısmı bu fondan karşılanmalıdır. Sanayinin enerji maliyetlerinin azaltılması temel amaç olmalıdır. Elektrikte ilk kademe limiti günlük 5 kWh'ten 8 kWh'e çıkarılmalıdır. Faturalar, ihaleler saydam olmalı, halk bilgilendirilmelidir. Enerji ve tabii kaynaklar projelerinin hiçbirisi ÇED olumlu raporu almadan faaliyete geçememelidir. Katma değer elde edemeyeceğimiz hiçbir yeraltı veya yerüstü kaynağımız ham madde olarak satılmamalıdır. Devletin tepesinden başlanarak enerji tasarrufuna önem verilmelidir. En önemli konu da bu. Enerji tasarrufuna önem vereceğiz ama bunu devletin tepesinden başlayarak yapmalıyız. Temiz ve makul fiyatlı enerjiye bir an önce ulaşmak dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa cevaplamaya çalışayım.